Arkadaşlar merhaba. Bir terzi kolay ölçüm yapabilmek için çırağından 1 metre bir tahta kestirmesini istemiştir. Çırağı ise yanlışlıkla 90 santimlik tahta kestirip terziye vermiştir. Uzunluğu 3 metre olan kumaş isteyen bir müşterisine terzi aşağıdaki görselen ölçümü yaparak kumaşı vermiştir. Buna göre terzinin verdiği kumaş kaç santim eksiktir? Buna göre B'ye bakalım. Terzi kumaş parası olarak müşteriden 90 TL aldığına göre müşteri kaç TL fazla ödeme yapmıştır? Şimdi senin ölçmek istediğin birer metreyle arkadaşlar aslında 3 metre. Ama çırağın yaptığına göre baktığın zaman 90 santim, 90 santim, 90 santimden toplamda 270 santimlik kısmı ölçmüştür. Ama ölçmek istediğin kısım 3 metre, yani 300 santimde, yani 30 santimlik eksik ölçmüştür. A seçeneği bu. Geldim B'ye. Terzi kumaş parçası olarak müşteriden 90 TL aldığına göre müşteri kaç TL ödeme yapmıştır? Fazla ödeme yapmıştır. Şimdi bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. 90 TL ise her bir kısım 30 TL, 30 TL, 30 TL gibi düşünelim, olur mu? Her bir metre için toplamda 0,1 santimlik boşluk yok mu? Yani şöyle diyelim, sen 100 santim ölçtüğünü düşünerek aslında 30 TL alıyordun. Ama ölçtüğün 90 santim için kaç TL alırsın? 90 çarpı 30 bölü 100'den ne gelir arkadaşlar? 27 TL. Yani 30 TL yerine bir parça için 27 TL alması lazımdı. Yani bir parça için 3 TL'yi fazla alıyor. 3 parça olduğu için 9 TL'dir cevap.